Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ağlayan pasta yapacağız. Size ilk olarak malzemelerimi sayayım. 4 adet oda sıcaklığında beklemiş yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı ise un, şekerli vanilin, kabartma tozu. Sos malzemelerimiz ise krem şanti ve çikolatalı sos. İyi seyirler dilerim. Şimdiden yapım aşamasına başlayalım. İlk olarak sos malzemelerimizi yapıp soğumaya bırakacağız kekimiz pişene kadar. Paketin üstünde 2,5 su bardağı yazıyor. Fakat ben 3 su bardağı süt kullanıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şimdi sosumuzu ocağa alacağız. Sosumuzu kısık ateşe aldık ve pişmeye bıraktık. Sosumuz olana kadar biz de krem şantisini hazırlayalım. 1 su bardağı sütle 2 poşeti çırpıyoruz. Evet, 2 poşet krem şantimizi döküyoruz. Evet arkadaşlar, 2-3 dakika kadar krem şantimizi çırptık. Krem şantimizi dolaba kaldırıp çikolata sosumuzu soğumaya bırakacağız piştikten sonra. Arkadaşlar çikolata sosumuz doldu. Şimdi tüpümüzü kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, 4 yumurtamızı kırdık. Şimdi 1,5 su bardağı toz şekerimizi de ilave ediyoruz. Ve çırpma işlemine başlıyoruz. Şekerimiz iyice içinde eriyene kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, şekerimiz eridi. Şimdi sizinle sıvı malzemeleri koyacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağı, yarım çay bardağı süt, Bir paket şekerli vanilin ve 3 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Malzemelerimizi kattıktan sonra hafif hafif çırpıyoruz. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra 2 su bardağı unun içine hamur kabartma tozunu ilave ediyoruz. Unumuzu ilave edip yavaş yavaş karıştıracağız. Unu birden dökmemeye dikkat ediyoruz. Malzemelerimizi çırptık. Şimdi kıvamı bu şekilde. Önceden yağladığımız borcamımıza kekimizin iç harcını döküyoruz. Fırın derecemizi 160 dereceye alıp 30 dakika boyunca pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Şimdi ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kekimizin ilk sıcaklığı çıktı. Kekimizin üstüne 1,5 su bardağı süt dökeceğiz. Çok ıslak olmasını isteyenler 2 su bardağı da ekleyebilirler. Arkadaşlar, kekimizi ıslattık. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz soğudu. Şimdi krem şantisini süreceğiz. Ben genellikle yemek kaşığıyla düzleme yapıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz spatula ile düzeltme yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, krem şantimizi yaydık. Yayarken biraz kekin üstü deforme olduğu için biraz böyle bir şey oldu. Ama çikolata sosu dökeceğimiz için pek önemli değil. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosumuzu döküyoruz. 3 su bardağı sütle yaptım ben. Kıvam bu şekilde oluyor.
Evet arkadaşlar, bu ağlayan pastamızın en son hali. Dolapta 4-5 saat bekledikten sonra ikram edebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ağlayan pastamız dolapta kaldı. Şimdi ikram edebiliriz. Afiyet olsun.